Sıla Hanım, tekrardan merhabalar. Şöyle e, size birkaç bilgi vereyim bu konuyla ilgili. Bu İsfila Türk pulları kataloğudur efendim. Burada ilk çıkan pulumuzdan, ilk çıkan Türk pulundan şöyle, yani bir numaralı Osmanlı pulumuzdan başlar efendim. Pulların sıralaması ta ki bugün çıkan son pulumuza kadar sırasıyla pullar yer alır. Ve bu pullar da efendim şöyle pulların fiyatları da yazar. Şöyle. Mesela bu bir seri puldur. Damgasız pulun fiyatı yazar mesela. İki yıldızla gösterilenler damgasız pulların fiyatlarıdır. Efendim pulların fiyatlarını eski olmaları değil, nadir olmaları belirler. Bir de pul koleksiyonculuğu çok titiz bir konudur. Pullar belli bir sıraya göre, belli bir kronolojiye göre tertemiz saklanmalıdır. Yani söylemek istediğim konu şu, e, rastgele pullar saklanılmaz. Gör, görüldüğü gibi efendim mesela Osmanlı pullarımızın bin dokuz yüz yirmi yılından pullarımızı sırasıyla şöyle güzel profesyonel albümlerde saklarız. Türk pulları için başlıca kaynağımız İsfila kataloğudur. İstanbul Filateli A Ş'nin çıkarttığı İsfila kataloğudur efendim. Yabancı pullar için de mesela Michel katalog. Bu Amerika kıtasının kataloğudur. Bu Avrupa kıtasının kataloğudur efendim. Üzerinde isimleri yazar bu katalogların, hangi ülkelerin pulları ile ilgili bilgi verdiğine dair. Mesela bunları da gösteririz. Burada da yabancı pulların görselleri, sıralamaları hepsi yazar efendim. Yani pul koleksiyonu yapan, pul alımı satımı yapmak isteyen meraklıların öncelikle evvela birinci kural efendim pul kataloglarından destek almasıdır.